Merhaba. Bugün size 23 Ağustos 2025 yeni ayını ve gökyüzünün en güçlü sabit yıldızlarından Regulus'u anlatacağım. Regulus, kuzeyin bekçisi ve mahşerin dört atlısından biri. 23 Ağustos 2025'te gerçekleşecek yeni ay, gökyüzünün en güçlü sabit yıldızlarından biri olan Regulus ile kavuşuyor. Regulus, Aslan Burcu'nun kalbinde parlayan ışığıyla antik çağlardan beri kralların yıldızı ve kuzeyin bekçisi olarak anılır. Dört büyük başmelekten biri olan İsrafil aleyhisselamı temsil eder. Bu yıldız liderlik, onur, şan, şöhret ve kalıcı başarıların sembolüdür. Ancak Regulus'un en önemli sırrı onun adalet yasasıdır. Hem yıldızı taşıyan sınanır, hem de yıldıza sahip insanla temasa geçenler sınanır. Bu dört kraliyet yıldızı için de geçerlidir. Bunlar bedelli yıldızlardır. Peki gökyüzünde milyonlarca yıldız varken neden sadece bu dört tanesi kraliyet yıldızı sayıldı? Antik Pers geleneğinde bu yıldızlar göğün dört köşesini koruyan göksel muhafızlardı. Mahşerin dört atlıları, yani sadece ışık saçmıyor, insanlığın yolculuğunu da yönlendiriyorlardı. Aldebaran, doğunun muhafızı, doğruluk ve dürüstlüğün yıldızıdır. Regulus, kuzeyin muhafızı, şan, şöhret, onur ve asaletin yıldızıdır. Antares, batının muhafızı, güç, savaş ve dönüşümün yıldızıdır. Fomalhaut, güneyin muhafızı, vizyon ve maneviyatın yıldızıdır. Bu yıldızların hepsi ayrı ayrı güçlüdür. Ama onları diğerlerinden ayıran şey şudur. Onlar sadece güç vermez, aynı zamanda bir sınav da getirir. Astrolojide Regulus, kalpten gelen liderliği taçlandırır, onurlu ve dürüst olanı yüceltir. 29 derece Aslan burcunda olan bu yıldız, 2011 yılından itibaren doğanlarda 0 derece Başak'ta çalışıyor.
Regulus egoyu, kibri ve haksızlığı cezalandırır. Tarih boyunca imparatorlar ve krallar bu yıldızın ışığı altında güç kazanmış, yücelmişlerdir. Fakat kibir ya da intikam hırsı ile zalimlik gösterdiklerinde de aynı hızla tahtlarından indirilmişlerdir. Çünkü Regulus başarı verir ama haksızlığa izin vermez. Denirdi ki Regulus'un korumasındaki birine haksızlık yapılırsa ve kişi intikam almazsa yıldızın kendisi devreye girer ve ilahi adalet mutlaka tecelli eder. Yani haksızlığa uğrayan Regulus kraliyet yıldızına sahip kişi ise ve öfkeye kapılmaz, kalbini temiz tutarsa, kötülük yapan er ya da geç kendi düşüşünü yaşar. Çünkü Regulus'un vaadi nettir. Haksızlığa uğramış olabilirsin ama intikam alamazsın. Eğer kendi intikamını kendin almazsan, sana söz veriyorum, sana haksızlık yapana bunun bedelini ağır ödeteceğim der. Onlar senin aracılığınla sınandılar der. Hiç kimse ilahi sistem kadar kusursuz cezalandıramayacağı için de en doğrusu haksızlığa uğramış olsanız dahi durumu ilahi sisteme emanet etmek olacaktır. Bu dört kraliyet yıldızından birine sahip olan insanlara eğer haksızsanız bulaşmamanızı öneririm bu sebeple. Regulus'un öğretisi şudur. Gerçek güç başkalarını ezmekte değil, kalpten gelen sevgi, dürüstlük ve tevazuda saklıdır. Kalbin temizse yıldız seni korur, yüceltir ve yükseltir. Ama kendi intikamını kendin almaya kalkışırsan ve zulmedersen, Regulus seni tahttan indirir. Çünkü bu yıldız sadece kalpten hükmedenleri taçlandırır. 23 Ağustos yeni ayı bize işte bu mesajı getiriyor. Kalbimizden gelen liderliği açığa çıkarmalıyız. Haksızlığa boyun eğmemeliyiz ama intikamdan uzak durarak. Çünkü gökyüzü diyor ki, adaleti senin yerine ilahi sistem sağlayacak. Sen sadece kalbini temiz tut. Eğer bugüne kadar bu sınavı geçtiysen, bundan sonra olacakları izle. Diğer yandan yıldızın şartına uymayanlara ve zulmedenlere de şöyle seslenir. Sizi o tahta oturttuğum gibi indirmesini de bilirim. Umarım bu tarafta değilsinizdir ve size bahşedilmiş bu yıldızın gücünü kötüye kullanmamışsınızdır. Bu durumda sizi kimse ilahi yasalardan kurtaramaz. Bu yeni ay ile birlikte yıldızı parlayanlardan olmanız dileğiyle. Zorluklardan yıldızlara.